Ağız yoluyla alınan tat.
Arapça mı acaba?
Yani aslında hiç oralara girmenize gerek yok. Aa, lezzet doğru cevap.
Lezzet.
Yine altı harfli tek kelime bir cevap isteyeceğiz şu soruyla. Boşuna, faydasız, yararsız anlamlarında Arapça kökenli bir sözcük.
Beyhude olmaz.
Değil. Gibi bir şey ama. Hani bu çaban nokta nokta değil.
Fuzuli.
Nokta nokta dünya diye bir şey vardı. Neydi o?
Bir harf alayım.
Bir harf verelim. F. Bu çaban nokta nokta.
Ben hala beyhudedeyim şu an. Orada kaldım.
Beyhude'den çek çıkın. Alakası yok ona. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Heh, tamam.
Nafile.
Nafile doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Yine tek kelime ve yine Arapça kökenli bu Emre Bey'in çektiği nedir sevgili izleyenler? Gelsin soru. Bakanlar Kurulu. Aa, Bakanlar Kurulu. Dümdüz düşünün. Bakanlar Kurulu'na ne diyoruz efendim?
Diplomat.
Hayır efendim, ne münasebet. Bu kurulur ya. Hani bu seçimi kazandı, nokta nokta görevi, kurma görevi verildi. O nokta nokta değil efendim, meclis, yani meclis zaten içeride.
Meclis.
Devlet yönetimi. Bazen bazı kadınlar için denir. Aa nokta nokta gibi kadın.
Hükümet.
Hükümet <laughs> doğru cevap. Emre Bey'in kabul ettiği ipucu enteresan oldu tabii sevgili izleyenler ama olsundu. Efendim yarışmanın ortasındayız. üç bin puanımız var. Gayet iyi bir puan ama bir dakika on bir saniye süremiz var. bir on bir. Sevgiliniz şu an sizi düşünüyor. Ve hızlı olmanız lazım.
Tamam.
Ee, ikinci yedi harfli kelimemiz gelecek şimdi. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Soralım. Vücut kontrolünü gösteri sanatına dönüştürmüş olan kişi.
Akrobat.
Akrobat doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Bir ikileme, aynı kelimenin tekrarından oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım. Yavaş bir biçimde, aheste aheste anlamlarında kullanılan bir kelime.
Ağır ağır.
Değil. Daha tatlı böyle, daha böyle şeysiz, böyle sessiz gibi düşünün.
Bir harf alayım.
Tamam. Verelim. U.
Usul usul.
Usul usul doğru cevap.
Şimdi bir sıfat soruyoruz. Yine tek kelime. Gelsin bakalım. Asık suratlı, yüzü gülmez, çekilmez anlamlarında bir sözcük.
Gudubet değil.
<laughs> Değil. Bugün yarışmacıların ağzının ayarı yok ya. Evet. Başka?
Bir harf alayım.
Suratını asa... Buyurun. Harf gelsin. Suratını asanlara ne denir?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alayım. Surat asmak nedir efendim?
Mecburen durduracağım. Kızgınlık ifadesi.
Hayır, yok. Başka bir şey deriz. Böyle nokta nokta durma be. Biraz yüzün gülsün denir mesela. Denmez mi? Ben derim. Diyorum yani. Ee, bir türetmeye çalışın. Ya mutsuz görünüyor böyle.
Bozulmuş. Ama ne olmuş? Nedir acaba ya?
Buldular. Herkes buldu. Bir siz kaldınız. Yemin ediyorum.
Benim de bulmam lazımdı aslında.
Arkada. Evet, sizin bulmanız daha çok işe yarardı. Somurtuk olacaktı. Somurtma. Değil mi? Yani biliyorsunuz somurt.
Ben de somurtuk somurtuk gezeceğim artık.
Sanmam. Siz bayağı neşeli bir surata sahipsiniz.